Merhaba sevgili yükselen burcum akrepler. Evet, valla iki bin yirmi dördü yarıladık, nasıl oldu inan bilmiyorum ben de. Ve e, Haziran burç yorumlarıyla beraberiz altıncı ay, yani o kadar korkunç. Evet, bakalım bu ay neler getirecek. Ben keyifli bir ay olacağını düşünüyorum. Mayıs da bence keyifli olarak geçti. Ama e, Haziran'da da bu başka bir yöne evrilerek yine keyifli olarak geçecek. Bakalım ne bizleri neler bekliyormuş bu ay sevgili akrepler. Evet, ayın başında ilk önce Merkür ve Uranüs'ün, e, ayın birinde Merkür ve Uranüs'ün bizim evlilik, uzun soluklu ilişki ve e, iş ortağımızla ilgili olan alanda bir arada oluşu var. Bunlar burada e, orijinal farklı biriyle tanışmak olabilir bakın. Veya işte eşle bir bir anda bir karar vermek ve bu iki tarafında hayrına bir karar olması olabilir bu. Ani beklemediğimiz bir değişiklik, iyi anlamda söylüyorum, bu olabilir. Ama ana konumuz bir karşıdaki taraf. Sonra Şiron'un ve Mars'ın, Şiron ve Mars'ın bakın birlikteliği var. Şimdi bu çok önemli. Neden? Ben Şiron'un Başak Burcu'nu yönettiğini düşünüyorum ve sağlık evinde altıncı burcu, altıncı ev Mars'la beraber. Burada bazı akrepler bir operasyon geçirebilirler ama bu sağlıklarına kavuşmak için veya iş hayatında bir kriz yaşıyorsanız bununla ilgili çözüm bulabilirsiniz. Dolayısıyla bu da yine çok güzel. Gelelim ama esas güzel olaya. Şimdi Mayıs ayında e, Kova burcunda bulunan e, Plüto'ya ilk önce geldi Güneş bir değdi. Yani maddiyat alanında. E, sonra Venüs değdi. Geçti. Keyifli açılar yaptı. Plüto zaten bizim dördüncü yuva alanımızda. Vatan, yuva, ailemiz. Demek ki bu konularda Mayıs'ta bize çeşitli fırsatlar e, geldi. Sonra Jüpiter Mayıs'ın sonunda İkizler Burcu'na geçti. Şimdi Jüpiter İkizler'e geçince ayın bir, Haziran'ın birinde Plüto'yla şahane bir açı yapmaya başladı.
Bir, bir kere Jüpiter sekizinci evimizde bize başkalarından gelecek olan maddi değerleri anlatır. İki, burası aynı zamanda Plüto'da yuvayı anlatan alan olduğu için çocuk bekleyen akrepler, çocukla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Ee, evde, yuvada belki biraz para harcayarak güzel gelişmeler olabilir. Belki de parayı biz değil başkaları bizim yerimize e, harcayacak. E, ve köklenmemiz için bize fırsatlar sunacak. Sonra ayın üçünde Güneş Venüs'le beraber. Şimdi Güneş Venüs birlikteliği sekizinci evde ne getirir? Bir, bize e, maddi anlamda bir getiri sağlar. Küçük olabilir bu ama çünkü Venüs küçük paradır. Başkalarından küçük bir para alma şansınız olabilir veya maddi destek alma şansınız e, olabilir. Bir diğer konu kendimizin e, biraz daha gösterebilme, enerjimizi, daha doğrusu sexual enerjimizi biraz daha ortaya koyma e, şey durumunu anlatabilir sevgili akrepler. Sonrasında ayın dördünde Merkür ikizlere geçerek ikizler sekizinci evde bizim parayla ilgili özellikle ticaret yapan akrepler, yani ben e, ve bunlara paranın geleceğini veya paranın geleceği projeler için bir imzanın atılabileceğini anlatır. Veya işte bir, bir şekilde anı, annemizden, ailemizden, babamızdan bir maddi desteğin, eşten bir maddi desteğin geleceğini ve bunu o, bize çok faydalı olacağını anlatır. Sonra İkizler Burcu'nun on altı derecesinde, yani ayın altısında sevgili akrepler, bir e, ayın altısında bir yeni ay var. Yeni ay yeni başlangıçlar demektir ve bakın on altı derece akrepteki bu yeni ayda aynı zaman, özür dilerim, ikizlerdeki yeni ayda Jüpiter, Merkür ve Venüs de ikizlerde olduğu için şahane bir yeni ay diyebilirim. Dediğim gibi belki doğum olabilir burada. Belki bir mirasla ilgili bir konu beklenmedik bir şekilde sonuçlanabilir. Belki iki ayrı yerden maddi destek alınabilir.
bilinir. Dolayısıyla bu da gerçekten güzel günlerden e, biri. Çünkü yeni ay yeni başlangıç demektir. Sonra Mars. Mars da ki bu akreplerin de yönetici gezegenini ayın onunda Boğa burcuna geçiyor. Şimdi Mars'ın Boğa burcu seyahati biraz zordur sevgili akrepler. Zaten bu ayın en zorlu günleri ayın onu, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Buralarda gerçekten bir çatışma var. Neden? Bakınız, Mars yedinci evde evlilik ve ikili ilişkiler anlatıyor. Ve Plüto'ya da biraz zorlu bir açı yapıyor. Ve Plüto o kadar analitik. Plüto da modern astrolojide bizim yönetici gezegenimiz. Klasik dediğimiz yani eski astrolojide Plüto henüz bulunmadığı için akrebin yöneticisi Mars. Yani büyük savaşçı ile küçük savaşçı, ki Mars Plüto'nun küçüğüdür, kafa kafaya geliyorlar. Burada ev, aile, yuva, özellikle evli akrepler evliliklerine dikkat edecekler. Burada bir kriz ve bu kriz e, şeye de gidebilir. Bir boşanmaya da götürebilir. E, tabii Mars hızlı hareket ettiği için sonrasında daha rahat edecek ama farklı daha hani e, şey etkileri olabilir. Şimdi ayın on yedisine geldiğimizde sevgili akrepler, ayın on yedisinde, burada yirmi ikisini açalım. Bakınız burada Merkür'ün Venüs'ün bir birlikteliği var. Nerede Merkür ve Venüs'ümüz? İşte bu yirmi ikisi on yedisinde biraz daha buralarda olacaklar. İkisinin bir birlikteliği ve bu Merkür-Venüs birlikteliğinin bizi uzaklara yolculuk, eğitim hayatında güzel başarılar, güzel, e, keyifli zamanları anlatır. Sonra ayın yirmi ikisinde de bir e, dolunayımız var. Bu dolunayda bir derece Yengeç burcunda. Şimdi bir derece Yengeç burcunda olan bu dolunay bir tamamlanma sürecidir. Yani belki uzaklara gitmek için bir karar aldık, uygulamaya başladık. Burada bir tamamlanma oldu, vize de çıktı, bir üst seviyeye geldi gibi düşünebiliriz. Ya da üniversiteyle ilgili düşünebiliriz, okulla yani yüksek eğitimle ilgili düşünebiliriz. Karşımızda biri var, onunla bir anlaşma yapıyoruz ve bir tamamlanma yaşıyoruz. Ve ayın yirmi yedisinde e, Onu da şuradan gösterelim. Ayın otuzundan göstereyim. Ayın yirmi yedisinde Ay Satürn'le e, beraber. Şimdi Ay Satürn şurada olacak yani. Ay Satürn biraz içimizin sıkıldığını, mesela burada çocukları olanların çocuklarla ilgili bazı sıkıntılar yaşayabileceğini ee, ve burada e, burada aşk hayatı ile ilgili bazı sıkıntılar yaşanabileceğini, biraz zaten eğlenemediğimizi de e, anlatıyor bu. Dolayısıyla böyle bir açı içerisinde oluyoruz. Ama ayın otuzuna geldiğimizde Merkür e, <clears throat> Uranüs'te çok güzel bir açı içerisinde, Venüs'te, Mars da çok güzel bir açı içerisinde ve ikisi de yedi ve dokuz. Eşle birlikte uzaklara bir seyahat, sevgiliyle birlikte ama uzun soluklu, sevgiliyle beraber uzaklara seyahat. Ee, <clears throat> veya eğitim alanına bunların destek olması, iş ortağını, ortağınızla yapacağınız güzel anlaşmalar, verimli çalışmalar. Sonrasında da çünkü işe gir, iş alanına girecek Merkür. Sonra da Venüs. Dolayısıyla güzel ve keyifli bir ay olacağını düşünüyorum. Sadece unutmayın, Satürn'ün ayın sonuna doğru geri hareketi var. İyicene işleri yavaşlatır ama siz lütfen hiçbir şeye e, takılmayın sevgili akrepler. Çünkü Jüpiter burada maddi anlamda bir şekilde bolluğu getiriyor ve her şey de güzel olacak diye düşünüyorum. Yolunuz açık ve keyifli olsun. Sevgiler.